Evet arkadaşlar, bir parça kesip atacakmışız. Geriye kalan şekil paralel kenar olacakmış. Şimdi kesme işlemine şu D köşesinden başlarsak. Arkadaşlar dikkat edin. Şu C B kenarı iki tane dikdörtgenin köşegeni boyunca ilerlemiş. O zaman şöyle ben de bunu ilerletirsem, şöyle kesip atarsam oluşan şekil paralel kenardır. Peki buranın alanı nedir arkadaşlar? Burası dört kenar, yani dört çarpı iki üzeri eksi üç desimetre. Yükseklikte dikkat ederseniz iki, dört. Yani yine dört çarpı iki üzeri eksi üç desimetre. Bu ikisini çarpıp ikiye bölmemiz gerekiyor. O da aklımızdan yapalım. iki üzeri dört çarpı iki üzeri eksi altı bölü iki olur. Tabi ne olur? Desimetre kare olur arkadaşlar. Aman. Peki şimdi bu parçayı kesip atabilirim. Ama bir de dikkat ederseniz arkadaşlar kesim işlemini öyle bir yaparım ki A D kenarına paralel bir kenar oluştururum. Yani şöyle de kesebilirim arkadaşlar. Yani şunu da farklı bir parça olarak burayı da kesip atabilirim. Dikkat ederseniz dört birim, yüksekliği de aynı. O zaman aynı şekilde buranın alanı da yukarıdakinin aynısıdır. Şimdi arkadaşlar burada sorunun kökünde aslında ufak bir düzeltme yapmak gerekiyor belki de. Çünkü buna göre kesilip atılan parçanın alanının alabileceği değerler toplamı demiş ya, kesilip atılan parçanın. Şimdi bu parçayı kesip atarsam alanı bu. E şuradaki parçayı kesip atarsam alanı bu. O zaman ben bu ikisini, ikisini toplarım, doğru cevaba ulaşırım. Ama şunu diyenler olabiliyor. Ya hocam değerleri aynı toplayamazsınız işte falan. Ya farklı değerlerin falan dememişiz. Onu söyleyeyim. Ama yine de şuraya kesip atılan farklı parçaların de diyebilirdik yani. Milli Eğitim merak etmeyin sizi muallakta bırakmaz. Dolayısıyla arkadaşlar şunun bir tanesinin alanı bu. Bunu iki ile çarparsanız arkadaşlar ne olur? iki üzeri eksi iki desimetre kare. Şimdi bunu metrekareye çevirmek için normalde kare olmasaydı ona bölerdiniz metreye çevirmek için. Kare olduğu için o zaman iki tane ona, yani yüze bölmelisiniz. O zaman bu iki üzeri eksi iki çarpı on üzeri eksi iki olur mu? Olur. iki üzeri eksi iki bir bölü dört değil midir? O da sıfır virgül yirmi beş değil midir? Çarpı on üzeri eksi iki. Dolayısıyla arkadaşlar şunu bir tane büyütürseniz üssü bir tane küçültürsünüz. Doğru cevap Bursa olur.